Yani Yusuf'un size karşı böyle bir sıkıntısı, böyle bir şeyi var mıydı? Sizler Yusuf'a karşı ne düşündünüz? Yusuf size karşı ne düşündü? Haşa lillah. Allah için haşa ma alimna aleyhi min su. Yusuf hakkında biz bir kötülük bilmeyiz dedi kadınlar. Yusuf'un bize karşı en ufak bir kötü bakışı, kötü davranışı yoktu. Gâletim ra'etul aziz. Kadınlar böyle söyleyince Aziz'in karısı da şöyle dedi. El-en, şu an has hasel hak, hak ortaya çıktı. Her şey apaçık ortaya çıktı ve anlaşıldı ki yani ene ben ravettuhu an nefsihi, onun nefsinden murat almak istemiştim. Kadın suçunu krala karşı ne yaptı? İtiraf etti. Ve innehu lemines sadikin. Muhakkak ki Yusuf dost doğru konuşanlardandı. Doğru söyleyenlerdendi. Yalancı olan bendim. Aslında daha önce şahit de bunu söylemişti. Demişti ki eğer gömlek önden yırtılmışsa kadın doğru söyledi, çocuk yalancılardandır. Eğer gömlek arkadan yırtılmışsa kadın yalan söyledi, çocuk doğrulardandır. Burada da kadın kendi ağzıyla itiraf etti ki evet Yusuf doğru söyleyenlerdendir. Ben aslında ona karşı kötü bir arzum vardı. Bunu ortaya koydum. Bu Yusuf'un tezkiyesidir. Belki birileri şunu düşünebilir. Ya ne gereği vardı buna? Aslında davetçi bir insanın şahsına yapılan bir hakaret mutlaka temize çıkmalı ki insanlar onu güzel görsünler. Ona karşı kötü düşünce beslemesinler. Bu meselenin aslı davamıza leke gelmesin. O yüzden çarşaflı, başörtülü bayanlar ne kadar hassas olmaları gerektiğini anlayın. Sakallı Müslümanlar ne kadar hassas olması gerektiğini anlayın. Çünkü niye? Sakalla insanlar bir dinin temsilcilerine laf edebiliyor. İmamlar ne kadar ciddi olmalılar. Çünkü bir imam sahtekar diye anılsa siz ne kadar rahatsız olsun. Ya nasıl imama sahtekar diyorsun kardeşim deriz. O yüzden temsiliyet makamında olan kardeşlerimizin iffetlerini, izzetlerini, namuslarını, onurlarını alabildiğine ciddiye almaları, korumaları, üç kuruşa beş kuruşa boyun eğmemeleri gerekiyor. O yüzden Yusuf Aleyhisselam zindandan çıkmayı kabul etmiyor. Ya bu konunun temize gitmesi gerekir diyerek kendi hakkında yapılan bu iftiranın bir yerde temizlenmesini istiyor. Çünkü Yusuf ömrünün sonuna kadar Allah'ın davasını insanlara ne yapacak? Duyuracak. Burada her seferde insanın aklına ne gelir? Bir yerde kötü düşünceler gelir. O yüzden peygamberlerin ailelerine iftiralar edilmiş. Hazreti Ayşe annemize yapılan ifk hadisesindeki iftirayı biliyorsunuz.
Bir ay Hazreti Ayşe beklemiş ve gerçekten ciddi sıkıntılar çekmiş. Erimiş tabiri caizse, gözyaşlarına boğulmuş. Ta ki Allah'ın ayetleri gelip onu temize çıkarıncaya kadar. Onun için de müminler namuslarına, onurlarına, izzetlerine kesinlikle ne olmaları gerekir? Düşkün olmaları gerekir. Zâlike liya'lemen enni lem ahunhu bil gayb ve ennallâhe lâ yehdi keydel hainin. İşte böylece liya'leme bilsin. Enni muhakkak ki ben lem ahunhu bil gayb. Efendinin olmadığı, yani kadının kocasının olmadığı bir yerde hainlik etmedim. Ve ennallâhe muhakkak ki Allah la yehdi keydel hainin. Hainlerin tuzağını kesinlikle doğruya çıkartmaz, bozar. Hainler başarıya ulaşamazlar. Eğer Yusuf gerçekten hain olsaydı Allah böyle bir imkanla onu çıkarır mıydı zindandan? Burada tabii ki sürekli Rabbimiz diyoruz sevgili kardeşler. Niçin bunu söylüyoruz? Bu surenin ana fikri var. Ana fikri şu: yaprak düşmez ki Allah'ın izni olmasın dedik değil mi? Allah her yaptığı işe hakimdir. Şimdi bizim kaderimizi yazan Rabbimiz bizim kaderimize hakim değil mi? Her birimizin bir kaderi vardır değil mi? Bu kaderi şaşmamız, aşmamız, değiştirmemiz mümkün mü? Allah'ın takdir ettiğinin ötesinde hiçbir şey kainatta gerçekleşmez. Yusuf suresi bize bir şeyi anlatıyor. Anlattığı şey bu. Her şey Allah'ın elinde şekillenir. Her şey Allah'ın elinde olur. Rabbimiz dilemeden hiçbir şey olmaz. Ama öylesine geniş bir alanda gerçekleşir ki insan zanneder ki haşa kainatta hiçbir şey yok, hiçbir varlık yok. Hakim olan bir varlık. Her şey kendisiyle oluyor. İnsan istediğini yapıyor, öbürü istediğini yapıyor, bu istediğini yapıyor. Herkes konuşuyor, ediyor falan filan ama inanın ki bir el bütün işleri organize ediyor. Ve öylesine ediyor ki hiç bize hissettirme bile hissettirmiyor. Düşü gören Yusuf'la başlayan olayın sonucu o düşe göre mi şekillenecek yoksa kendine göre mi? Biz yirmi beş otuz sene öncesinde görülen bir düşün yirmi beş otuz sene sonra gerçekleştiğini göreceğiz. Ama bu gerçekleşme esnasında bir sürü sözde düşü iptal eden, Yusuf'un düşünü ortadan kaldıran bir sürü olayla karşılaştık.
Kuyuya atılması bir olay, köle olarak satılması bir olay, saraya gelmesi bir olay, zindana atılması bir olay, zindandan çıkması bir olay ve hepsi aslında nereye doğru gidiyor? Bütün olaylar Allah'ın çizdiği o düşe göre gidiyor. Yusuf'un rüyası ne olacak? Gerçekleşecek. O yüzden müminler Allah'ın emrine bağlı kalırlarsa Allah'ın takdir ettiği kader gerçekleşecek. Ama bu gerçekleşirken Rabbimizin razı olduğu bir kul olarak bizde gerçekleşirse biz kurtulanlardan olacağız. Hayatımızın temeli kimin elindeymiş? Allah'ın elinde. O yüzden küresel ısınmayla dünyanın felakete gideceği söylevlerinin çoğu aslında insanları kandırmaktan başka bir şey değildir. Dünya ısınıyor mu? Allah soğutur. Dengeler bozulsaydı bugüne kadar çoktan bozulurdu. Soruyorlar efendim, büyük bir göktaşı hızla dünyaya yaklaşmaktadır. Peki diyor, dünyaya çarparsa ne yapalım? Kadın haber veriyor. Diyor ki dua edelim diyor. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi ben size söylüyorum. Milyonlarca yılın içinde bu dünyaya nice göktaşları belki gelip de geçti. Allahu Teala bu dünyayı kıyamete kadar koruyacak mı? Koruyacak. Kıyamet gelince bütün güçler bir araya gelse dünyayı yok olmaktan koruyabilecek mi? Asla. Bizim ecelimiz gelinceye kadar hiçbir güç ve kuvvet bizi yok edemez. Ama ecelimiz geldiği gün hiçbir güç ve kuvvet bizi bu dünyada tutamaz. Her şey Allah'ın elinde. Onun için de biz bu ayetlerden onu anlıyoruz. Ey insanlık! Bilin ki siz Allah'ın elindesiniz. Çünkü Allahu Teala hayrın ve şerrin yaratıcısıdır. Fiillere hakim olan odur, eylemlere hakim olan odur. Eğer insanlar istediklerini yapsalardı yeryüzünde kafirler bir tane Müslüman bırakmazlardı. Güçleri yetebilse, gerçekten bunu yapabilseler bir tane Müslüman, niye güçleri var, kuvvetleri var, silahları var, her şeyleri var. Acaba ne engelliyor diye sormak gerekiyor değil mi? Rabbimin dediğinden başka bir şey olmaz. Hainler de asla iflah olmazlar, hedefe ulaşamazlar. Yine şöyle diyor Hazreti Yusuf. Ve mâ uberri'u nefsi. Ben nefsimi tezkiye etmiyorum. Temize çıkarmıyorum. İnnen nefse le emmâratun bissu. Andolsun ki nefis kötülüğü emreder. Nefsin en temel özelliği kendi haline bırakırsanız nefis kötülüğü emredicidir. İlla ma rahime Rabbi, ancak Rabbimin merhamet ettiği nefis hariç. Peki Allah'ın acıdığı nefis bizim nefsimizin olması için bize bir gayret gerekmez mi?
Nefsimizi kendi haline bırakırsak, innen nefse le emmâratun bissû, andolsun ki nefis kötülüğü emrediyor diyor ayet celle. Kötülüğü emreden bir nefsi terbiye etmek, tezkiye etmek, temize çıkartmak, onun yani bir yerde Allah'ın emirlerine itaatkar hale getirilmesi bizim irademizin bir yerde çalışmasıyla mümkün. Gayretimizle mümkün. Yani Rabbimizden bunu istemeliyiz. Onun için arkadaş edineceğimiz insan bizim nefsimizi terbiye etmesi gereken insan olmalı. Bulunduğumuz mekanlar bizim nefsimizin terbiye edileceği mekanlar olmalı. Bir arkadaş sana iyilik ederse senin nefsinin yani istediklerini yaptıran değil, nefsinden daha çok ne yapması gerekir? Size iyilik etmesi gerekir. Aman nefsin dediğini yapma. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Meryem suresi ayet elli dokuz var. Ben size onu bir okuyayım isterseniz. Allahu Teala orada bize özellikle daha sonra gelenler hakkında bir şey söylüyor. Ve diyor ki فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ, onlardan sonra halfün gelenler ezâ'u es-salâh, namazı zay ettiler. Ve tebe'u şehevat, şehvetlerine tabi oldular. Fesevfe yelgavne gayya, onlar gayyaya atılacaklar. Bakın sevgili kardeşlerim, daha sonra gelen insanlar neyi yok etmişler? Namazları zay etmişler, namazları iptal etmişler, namazları yok etmişler. Sonra neye tabi olmuşlar? Onlar diyor ki vettebe'uş şehevat, şehvetlerine tabi oldular. Arzu ve isteklerinin peşinden gittiler ve onlar gayyaya atılacaklar diyor. Gayya kuyusu hakkında müfessirlerin açıklamaları veya hadiste geçen ifade, bir taş atılır içine yetmiş yılda dibini bulmaz diyor. Etrafı ateşlerle hani bir yere çevrilmiş bir gayya kuyusuna bir insan düşse kim atılacak buraya? Namazını terk edenler, şehvetlerine uyanlar. Allah bizi böylesi nefsin arzu ve isteklerinin peşine gidenlerden etmesin. Çünkü nefsimiz kötülüğü emredicidir. Biz buradaki konuşmalarımızda şunu bir yerde ortaya koymak, hoca konuştu biz de dinledik. Hayır, biz birlikte Allah'a nasıl kul oluruzun bir yerde endişesini çekiyor ve birbirimize bu konuda nasihat ediyoruz. Fezekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin diyor ayet. Hatırlat müminlere, hatırlatmak fayda verir diyor. Nefsimizi kendi haline ne yapamayız? Bırakamayız. Mutlaka bu nefisleri terbiye etmeliyiz. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Yavrularımız için de bu geçerli. Kendimiz için de bu geçerli. Biz müminler olarak nefsimizi terbiye ve tezkiye etmek suretiyle şu dünyanın sıkıntılarından kurtulup ebedi saadet yurdu olan cennete gitmeliyiz. Ve bizim aslında amacımız da budur.
Geçmişimiz Adem ile başlar, geleceğimiz Firdevs ile sona erer. Havz-ı Kevser'in başında Muhammed Aleyhisselam'la buluşmak bizim en büyük arzumuzdur. Onun için de nefsi terbiye etmek gerekir. Nefis nedir? Doğru ya. Nefis nedir? Aslında nefsi şöyle tarif etsek, benim anlattığım şey doğru olmayabilir ama siz anlar, anlamamız için ben bu misali veriyorum. Nefis attır. Ben ne oluyorum? Ben de suvari oluyorum. Nefis kayıktır. Ben ne oluyorum? Ben de kayıkçı oluyorum. Aslında kayık kayıkçı ikisi de aynı şey gibi, yani ikisini bir araya getirdim mi birbirini tamamlayan bir bütün oluyor. O ben oluyorum da beni yani nefsin karşısında anlamak için ben bunu söylüyorum. Nefis arabaysa ben şoförüm. Bir adam arabaya binse fakat direksiyon kilitlense ne olur? Ve yokuş aşağıda iniyor oluruz. Ne olur? Kelime-i şehadeti getir Rabbine sığın. Başka bir şey olmaz. Getirebilirsen değil mi? Ata binmiş Nasrettin Hoca rahmetli, at parlamış dört nala gidiyor. Cemaat hayret etmiş. Hayrola hocam demiş, nere böyle dört nala? Vallahi demiş bana sormayın ona sorun. Çünkü niye? İpin ucunu kaçırmış hoca. Yani aslında atın gittiği yere. Bir yerde kayığa bindiniz. Fakat kayıkta neyi kaybettiniz? Kürekleri suya verdiniz. Rüzgarda esiyor şeyden, karadan denize doğru ne yaparsınız? Yüzme biliyorsanız atlar kıyıya çıkarsınız veya kayığın içinde ölümü beklersiniz. İnsan için aslında kayık nefistir. Kayığın emrine uyarsak felakete gider. Çünkü kayıkta ne yok? Akıl yok, fikir yok. Akıl fikir bende. Benim aklım fikrim aslında küreklerde. Küreklere iyi sarılmakta. O yüzden yular insanın aklıdır. Araplarda akıl nedir biliyor musun? Develeri bağladıkları ipe akıl diyorlar veya ukul diyorlar. Deveyi bağladıkları ip deveyi ne yapıyor? Bir yerde sabit tutuyor. Nefsin bir yerde benimle olan bağlantısını ne tutuyor? Akıl. Allah-u Teala diyor ki akletmez misiniz? Yani nefsinizin üzerinde hakimiyet kurmaz mısınız? Onun dizginlerini tutmaz mısınız? Keyfine bırakır mısınız nefsi? Nefis sizi kötülüğe götürür. Şeytanın bize giriş yolunu ne sağlar? Nefis sağlar. Nefis arzu ve isteğin peşinde koşunca Allah korusun biz ne yapmış oluruz? Biz şeytana davetiye çıkartmış gibi oluruz. Ve ikisi birleşince, nefisle şeytan bir araya gelince artık bizim hiçbir ifademiz bir anlam ifade etmez. Yani ben kendimi kaybetmiş olurum. Nefis beni azgın bir şekilde nereye götürür? Şeytanın istediği yere. Şeytan nefsin sırtına binince var ya, atın sırtına ben değil de şeytan binse ne olur? Ben arkada sürüklenirim. Şeytan beni istediği yere götürür ki şeytan nereye götürecekti?
Cehenneme götürür. Bu ayetlerin başında dedik inne şeytane lil insani aduvvu mubin. Allahu Teala bize bir ifade söyledi. Dedi ki şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Yavrularımızı şeytandan korumayacak mıyız? Nefislerimizi şeytandan korumayacak mıyız? Kardeşlerimizi, eşlerimizi, ailemizi, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemin ateşinden korumayacak mıyız? Ku enfusekum ve ehlikum nara. Yani nefsinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taş olan cehennemin ateşinden koruyun diyor Allahu Teala. Ve kuduhen nasu vel hicara. Onun kuudu, yakıtı insanlar ve taşlardır. Biz bunun için nefis terbiyesi olarak ne yapabiliriz sorusu mutlaka aklımızda yer almalıdır. Nefsimizi nasıl terbiye edebiliriz? Ben kısa bir şey söyleyeyim. Nefsimizi manevi duygularımızı geliştirmekle terbiye edebiliriz. Manevi duygulardan niye bahsediyoruz? Bir insanda, bir yavruda, bir eşimizde manevi duygular ne kadar gelişirse o insanda irade o kadar güçlenir. İrade güçlenince insanın aklını kullanması gerçekleşir. O zaman yani ne olur? Atın yularını sağlam tutarız. Düşünün, arabayı çok iyi sürebiliyorsunuz. Arabasının için neye yarar? İstediğiniz yere en güzel şekilde gitmeye yarar. Arabayı kullanmasını bilmediğinizde ne olur? Hemen inmek isterseniz ya ben başıma bela almak istemiyorum, yürürüm daha iyi dersiniz. Aslında arabayı kullanacak bir yapıyı yakalamamız gerekiyor. Bunun için çocuklarımızın manevi duyguları geliştirilmeli. Neyle gelişir? Namazla gelişir. Neyle gelişir? Oruçla gelişir. Neyle gelişir? Anaya fedakarlık, babaya fedakarlık, komşuya fedakarlıkla gelişir. Gerçekten zorluklara direnmekle gelişir. Bugünün gençleri zorluk kabul etmiyor, açlık kabul etmiyor, dert tasa, her şey olacak istiyor. Halbuki yavrularımızın direnmesi lazım. Bugün yemek yok. Canın sağ olsun baba, sabrederiz. Canın sağ olsun anne diyebiliyorsa bu çocuk bayağı yetişmiş demektir. Çünkü direnebiliyor. Ya işte oğlum oruç da, tabii Allah için oruç da tutarız. Namaz, namaz da kılarız. Değil mi ki Rabbimiz bizden? Bu irade gücüdür. Bu insanı kimse alt edemez. Allah'ın dini bize yani namazı sıkıntı olsun diye emretmiş olamaz. Orucu sıkıntı olsun diye emretmiş olamaz. Paranı çıkarıp veriyorsun. Bu kolay bir iş mi? Ama Allah için dedin mi ne yapıyor? Parayı döküyor. Niye? Paraya hükmeden bir güç var onda. Ama para bize hükmetti mi ne oluyor? At bizim sırtımıza çıkmış gibi oluyor. Allah korusun.
Yani nefsimizin arzu ve isteğinden kendimizi korumamız lazım. Çünkü Kur'an ne diyor? Heva ve hevesini ilah edineni gördün mü diyor. Arzu ve isteğinin kulu olanını gördün mü? Allah korusun. Biz bu dünyada niçin yaşıyoruz? Rabbimizin sınavından geçip cennete gitmek istiyoruz. Rabbimizi görmek istiyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle oturmak istiyoruz. Aynı yani koltukları karşılıklı paylaşmak istiyoruz. Bütün peygamberlere komşu misafir olmak istiyoruz. Annemiz, babamız, oğlumuz, çocuklarımız, eşlerimizle cennette birlikte olmak istiyoruz. Ebedi saadet yurdunu yakalamak istiyoruz. Allah bu konuda bize yardım etsin inşallah. Biz de ısrarla isteyelim. O yüzden ma rahime Rabbi, Rabbimin merhamet ettiği bir nefis olmak istiyoruz. Ne yapalım? Rabbimizin kapısını sürekli tıklayalım. İnadına tıklayalım. Allahu Teala kesinlikle bizi geri göndermez. İnne Rabbi gafurun rahim. Muhakkak ki benim Rabbim çok bağışlayan, çok acıyandır. Bakın bu ayet bize çok ciddi ümit vermeli. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah çok bağışlar, çok acır, çok merhamet eder. Bu Rabbimizden yüz çeviren nefis çirkin bir nefistir, kötü bir nefistir. O yüzden yavrularımızı ateşten, nefsimizi ateşten, eşlerimizi ateşten korumak istiyorsak nefsimizi mutlaka terbiye eden güzelliklerle meşgul olmalıyız. Allah sizden razı olsun. Burada nokta koyalım inşallah. Biraz uzadığı için ben şey yaptım. Saati geçirmeyelim diye söylüyoruz. Ama öksürürseniz hemen bırakıyoruz biliyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Sorusu olan var mıydı? Evet, Rabbim inşallah doğruyu konuşmayı nasip etsin. elli dörtte kaldık. Ayet elli dörtte. Bizim Siyer-i Nebi dergimiz geldi. Alırsanız seviniriz. Artık kutlu doğuma giriyoruz. Siyer-i Nebi peygamberin hayatı demektir. Allah Resulü'nü anlatmak için bir dernek de kurduk. Biz bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Bu konuda ilgilenen arkadaşlarla da görüşürüz, konuşuruz. Aslında Allah Resulü'nü yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün anlatmak gerekir. Yalnız kutlu doğumlara hasretmek doğru değil. Çoluk çocuğumuza Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e en güzel şekilde anlatmak. Hele bu son günlerde Hazreti Ebu Bekir'in sevdasını, Hazreti Ömer'in sevdasını, Hazreti Osman'ın sevdasını, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın sevdasını yavrularımıza dört dörtlük anlatmalıyız. Çünkü bir takım insanlar Hazreti Ebu Bekir'e, sahabeye çok acı çirkin sözler söyleyenler çıkıyor. Bir takım hani okumuş insanlar peygamberin peygamberliğine sanki kafayı takmış gibi peygamberimizle uğraşmak istiyorlar. Onlara karşı biz yavrularımızı mutlaka doğru bilgilerle de mücehhez hale getirmemiz gerekiyor. Allah hepinizden razı olsun.